Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Medeniyet Okulu programımızda şimdi tiyatro gösterileri başlıyor. Her ay 1000 gösterim. İşte ekip hazırlandı. Son provaları yapıyor. Hemen şimdi bu oyunda rol alan arkadaşlarımızı tanıyacağız. Merhabalar. Bir tanıyalım seni.
Merhabalar. Alparslan Kılınç ben.
Evet Alparslan. Ben şimdi oyunu merak ettim. Şimdi ayın değerleri üzerine güzel hazırlıklar var.
Evet.
Seninden alalım duygularını.
Şimdi tabii Konya Büyükşehir Belediyesi'nin öncelikle çocuklarımızın eğitimine katkıda bulunmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu değerler eğitimi gerçekten bizim toplumumuz ve çocuklarımız açısından çok önemli bir eğitim. Bu anlamda takdir edilmesi gereken bir davranış gerçekleştiriyor Konya Büyükşehir Belediyesi. Hem değerler eğitimini kapsamında sadece şehir merkezinde değil, köylerdeki, ilçelerdeki okullara da gidilecek. Köylerdeki, ilçelerdeki çocuklar da bu eğitimden, tiyatro izleme fırsatından faydalanacak. Bu anlamda çok güzel bir şey.
Bu oyunda neler var? Biraz şimdi sen herhalde dedesin.
Evet, evet.
Bir kısaca bilgi verelim istersen.
<laughs> Şimdi bu oyun cömertlikle ilgili bir oyun.
Hı hı.
Hale Altunel hocamız kendisi oyunumuzu yazdı, yönetmenliğimizi yapıyor.
Evet.
Cömertlikle ilgili çok güzel bir oyun yazmış. Çocuklara paylaşmayı, yardımlaşmayı, cömertliği tavsiye eden, öğretmeye çalışan oldukça güzel bir tiyatro oyunu diyelim. Oyunumuzun ismi Cömert Salih. Buradan Hale Altunel hocamıza da çok teşekkür ediyoruz bu güzel oyunu kaleme aldığı için.
Çok teşekkür ederiz. Yanınızda rol arkadaşı, seni tanıyalım.
Evet, Zafer Kora bende.
Evet, Zafer.
Bu oyunda rol alıyorum. Torunu olarak rol alıyorum.
Torun.
Evet.
Dede ve torun ilişkisi cömertlik üzerine çok ilginç.
Evet. Evet.
Kısa kısa görüntüler aldık ama herhalde bunu öğrenciler özellikle köylerinize geldiğiniz zaman, okullara geldiğiniz zaman mutlaka takip etmeli diye bir dipnot düşelim.
Tabii ki.
Eğlenceli, keyifli, öğretici.
Gerçekten çok eğlenceli. Biz oynarken keyif alıyoruz. Hani bekliyoruz ki inşallah oynadığımız çocuklarımız, işte ilkokuldaki öğrenciler de bizden çok zevk alırlar diye umut ediyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, her ay 1000 gösterim diyelim. Bu büyük bir ufuk ve büyük bir olay.
Evet.
İstersen çok kısaca, şimdi mikrofonumuza takılıyken diyalog, çok kısa bir diyalog alalım mı oyundan bir şey burada?
Tabii tabii evladım, ne demek, hemen. <laughs> Salih.
Efendim dedeciğim.
Saliha ve sen ne cömert çocuklarsınız.
Evet dedeciğim. Bu ben çok yardım ettiğim için bu Mehmet arkadaşımıza bugün çok mutluyum dedeciğim ve çok heyecanlıyım. Dün uyku bile uyuyamadım dedeciğim.
Salihçim, cömertlik hiçbir karşılık beklemeden verebilmektir. Cömert insanlar her zaman dost kazanır.
Peki cömert olmayan insan ne olur dedeciğim?
Aa, bak, cömert olmayan insan cimridir. Sadece kendisini düşünür ve paylaşmayı sevmez.
Evet efendim, işte tiyatro ekibimiz hazır. Peki içerikte neler var? Hemen onu sevgili İsmail kardeşime sorayım. İsmail'cim, gerçekten inanılmaz bir ekip, yoğunluk var.
Evet.
Biraz ekip hakkında bilgi alalım istersen.
Evet Süleyman abi, Konya Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir organizasyona imza atacak. 20 kişilik bir ekip var şu anda. 9 ekip olarak biz hazırlanıyoruz. 2 kişi, yani bir grup yedekte kalacak. Hani tabii hepimiz biliyoruz hastalık, sağlık olabilir. O yüzden bir grubumuz yedekte bizi bekleyecek ama hiçbir zaman okullarımız aksamayacak. Onun için bir grubumuz yedekte. Onun haricinde 9 grubumuz var. 7 grup sürekli taşralarda olacak. Yani taşralardan kastımız şu: İlçeler ve ilçelerin beldeleri. Buralara gidilecek. Özellikle hiç tiyatro görmemiş öğrenci kardeşlerimiz, onlara götüreceğiz bu etkinliği Allah nasip ederse. Ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Bu organizasyonda bize bu senaryoyu hazırlayan Hale hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde biz bunu sahneye koyduk. Teşekkür ediyorum. Ve Çağatay Çiftçi hocamızın öncülüğünde yapılıyor bu. Nacizane biz de bu grubun içerisindeyiz. Arkadaşlarımız dediğim gibi 7 grup olarak taşraya çıkacaklar. 2 grup merkezde kalacak. Merkez ilçeleri gezecekler. En ucra köşeye dahi gideceğiz, ulaşacağız. Onlara bu ayın değerini ulaştıracağız.
Evet, her ay bir değerimiz var.
Her ay bir değerimiz var, evet.
O yeni bir oyun olacak her ay. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar şöyle bir kendinizi alkışlar mısınız? İşte en ücra noktalara kadar Konya'mızı gezecek olan ekip hazır. Evet. O ayın değeri üzerine çok güzel hazırlıklar var ve bu ekibimiz en ücra noktaya kadar gidecek. Allah kolaylık versin. Tekerinize taş değmesin arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum ve bugün de biz ayrılan sürenin sonuna geliyorum. Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.